Merhabalar, e, ismim İrfan Altun, e, iki bin on altı Osmaniye Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum. Yağmur adında bir arkadaşım ve birkaç arkadaşlarımdan almış olduğum soru sebebiyle bugün sizlere Almanya'ya bir sağlık çalışanı olarak nasıl gelebileceğinizden bahsedeceğim. Video bayağı ekolu oldu, onun için şimdiden özür dilerim. E, introdan sonra videoya geçeceğiz. Evet, şimdi öncelikle sizlere e, Almanya'ya gelmek için bunu kafaya koymuşsanız en iyi önerilerimden biri Almanca öğrenmenizdir. Her yerden duyabileceğiniz gibi bunu ben de yinelemek isterim. Ee, Almanca öğrenmek e, bu sürecin gerçekten yüzde doksanı diyebilirim. Geriye kalan süreçler de gerçekten çok sıkıntılı, çok stresli süreçler ama Almancanız ne kadar iyi olursa o kadar daha kolay olacaktır sizler için. Ben kendim bu süreçlerle ilgilenirken e, Almancamı Türkiye'de olmama rağmen gayet iyi bir seviyeye getirmiştim. Yani B iki seviyesine kadar getirmiştim. E, ve e, çok iyi olmasa bile çoğu şeyi anlayabildiğim için çok fazla sorun çekmedim ve her şeyimi kendim halledebildim. Resmi bütün süreçlerimi belki sizin sağdan soldan duymuş olduğunuz e, X firması aracılığıyla vesaire e, kendi işlemlerini yaptıran arkadaşlar olmuştur. E, daha hızlı olmuş olabilir veya daha sıkıntılı olmuş olabilir. Ama ben herhangi bir firmaya güven sağlayamadığım için e, şahsi yaptım bütün işlemlerimi. Şimdi sizler Almanca öğrendikten sonra ne yapmanız gerekiyor? Almanca öğrendikten sonra e, mesleki e, yeterlilik için, mesleki denklik için anerkennung nokta de, Anerkennung in Deutschland nokta de olması lazım. O siteye girmeniz gerekir. Zaten birazdan sizlere onu da göstereceğim. Şöyle sitenin ismini de şuradan yazalım. Bu siteye girmeniz gerekiyor. Bu siteye girdikten sonra bu site zaten Türkçe'de olabilmesi. Evet, Türkçe dil seçeneği de mevcut. Ee, buna girdikten sonra burada uzmanlar için kısmına tıklamanız gerekiyor ilk olarak. Ondan sonra buraya mesleğinizi Gesundheits- und Krankenpfleger, eğer hemşireyseniz misal, çok detaylı bunlara girmeyeceğim ama daha sonra bunlarla ilgili de bir video yapmak isterim. Bunu gerçi değiştirdiler. Gesundheits- und Krankenpfleger değil artık adı. E, Pflegefachmann, Pflegefachfrau oldu.
Ee, çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çünkü İngilizce mi? Your profile. Yani şuradan da görebileceğiniz üzere tercümesi çok iyi değil. Yani ben Almanca üzerinden yapmış olduğum için Almanca'ya tekrardan döneceğim. Ee, Gesundheits- und Krankenpfleger diye çıkıyormuş. Ee, pardon bu Pflegehelfer'mış. Ee, Kinderkrankenpfleger Fachperson. Bunlar e, çocuk hemşireleri için. Krankenpfleger. Gesundheits- und Krankenpflegefachperson oder Gesundheits- und Krankenpflegerin. Bunu seçmeniz gerekiyor. Ondan sonra burada e, meslekle ilgili bazı ufak tefek detaylardan bahsediyor. Weiter deyip devam etmeniz gerekiyor. Nerede çalışmak istiyorsunuz? Almanya'nın neresinde çalışmak istiyorsunuz diye bir soru alacaksınız. Ort oder Postleitzahl eingeben. Yani bir yer veya posta kodu giriniz diyor. Ben kendi şehrimin posta kodunu gireceğim. Daha sonra böyle bir e, birkaç soruluk bir anket çıkıyor karşımıza. Haben Sie die Staatsangehörigkeit eines E U-Landes, Norwegens, Islands, Liechtensteins oder der Schweiz? Yani bir şeyiniz var mı? Bu sayılan ülkelerin herhangi birinde e, oranın vatandaşı mısınız? Hayır, değiliz. Kommen Sie aus einem der folgenden Staaten? Aşağıdaki ülkelerden mi geliyorsunuz? Hayır. Wo haben Sie Ihre Ausbildung oder Ihr Studium abgeschlossen? Bunları çok girmeyeceğim. E, direkt e, ezbere devam edeceğim. Başka bir ülkeden geliyoruz diye. Wohnen Sie schon in Deutschland? Almanya'da oturuyorsanız ja, Almanya'da oturmuyorsanız nein. Soru şu, Almanya'da mı oturuyorsunuz halihazırda? Nein. Weiter. Sie brauchen die Anerkennung Ihrer Berufsqualifikation. Yani e, mesleki kaliteniz için e, tanınmaya ihtiyacınız var diyor. E, bunu Türkçe'ye çeviremeyeceğim ama bir yerden bir danışmanlık almak ister misiniz gibi bir şey. Hayır, ihtiyacımız yok deyip devam ediyoruz. Şimdi bu hemşirelik için Ee, benim şehrimde, Augsburg şehrinde neresi ile iletişime geçmeniz gerektiğine dair e, bilgiler. Şimdi burayla iletişime geçmeniz gerekiyormuş. Adresi yazıyor. Telefon numaraları yazıyor. E-mail adresleri burada. Ondan sonra buradan kontakt e, buradan e, detayları veriyor. Kontakt e, yani saat kaçlar aralığında vesaire kontakta geçebilirsiniz diye. Evet, buradan da online başvuru formu doldurabiliyorsunuz diyor. Şimdi Bayerisches Landes, Landesamt für Pflege bu e, yani ben başvuru yaptığımda başka bir yerde ama şu anda bunu e, santralize etmişler anladığım kadarıyla, online başvuru da yapılabiliyormuş. Öyle anlıyorum. Neyse, bunlar çok önemli detaylar değil. Yerden yere göre değişen, e, yani başvuracağınız yere göre değişen detaylar bunların hepsi. Kendiniz bunu girdiğiniz zaman, zaten benim gösterdiğim gibi girdiğiniz zaman bu detayları göreceksiniz. Önemli olan sizin için buralar. Şimdi bunlarla ilgili hepsiyle ilgili çok uzun uzun açıklama yapmak gerektirir aslında. Ben çok detaylarına girmeyeceğim. Ee, daha sonraki adımlardan size bahsetmek istiyorum. Ama basitçe giriş, yani basitçe önemli olan şeylerden bahsetmek gerekirse ee, Almanca bilgisi B iki seviyesinde. Bunu Almanya'nın hangi şehrine, hangi eyaletini girerseniz girin, bu hemşire olan Almanya'da hemşirelik yapabilmek için her zaman sizden minimum B iki seviyesinde dil sertifikası isteyeceklerdir. Peki B iki dil sertifikası olmadan Almanya'ya gelinemez mi hemşire olarak? Gelinebilir. Yani vize alabilirsiniz. Ee, işveren ile yapmış olduğunuz sözleşmeye bağlı olarak. Ama alamayabilirsiniz. Yani bence bu riske girmektense B iki almayı her türlü kafanıza koyun. Şimdi Kosten dediği şey ne kadar tutar yani bu süreç ortalama. Burada diyor ki bu e, denklik süreci ortalama kırk ile beş yüz euro arası tutar. Belki diyor Fachsprachprüfung diye bir şey var. Eğer olursa onun fiyatı da üç yüz elli euro tutar diyor. Ve belki diğer ücretler. Misal e, çeviri, Beglaubigungen oder Ausgleichsmaßnahmen. Beglaubigung dediği şey bu e, Türkçe'de, yani Türkiye'de apostil yaptırdığınız evraklar vesaire. Onun gibi bir şey. Tam olarak öyle diyemem. Ama e, tasdik daha mantıklı olur. Yani tasdik diye çevirmek daha mantıklı olur. Ama burada kastettiği şey e, Türkiye'deki noter, noter tasdiği vesaire değil. E, Alman makamlarından yapılmış olan tasdikler. Misal konsolosluk. Bu da Ausgleichsmaßnahmen, yani bu e, atıyorum denklik, tam denklik alamadınız, yarı denklik aldınız. Bu durumda e, işte staj veya sınav yapmanız gerekir. Sınav tercih ederseniz bunun belli bir ücreti olmalı. Stajı tercih ederseniz belli bir ücreti olabilir. İkisinin de belli ücretleri olabilir. Ama işveren karşılayabilir, eğer e, sağlam bir işveren bulursanız. Şimdi süreç ne kadar sürer? Diyor ki en geç bir ay sonra, yani evraklarınız geldikten en geç bir ay sonra sizi e, bilgilendirecekler diyor. Ondan sonra, ondan sonraki bir ayın üzerinden sonraki, yani en geç dört ay içerisinde de e, bir yazı alacaksınız diyor. Yani sonucunuz ile sonucunuzla beraber bir yazı alacaksınız diyor. Peki, buraya da es geçemeyeceğim. Burası da önemli bir şey. Ön koşullar, denkliği alabilmeniz için ön koşullar nelerdir? Mesleki ee, uyumluluk diyeyim, öyle çevireyim. Mesleki karşılık, yani mesleği, yani bu mesleğin eğitimini aldığınıza dair gerçekten kanıt sunabilmeniz. Ondan sonra sağlık olarak uygunluk, kişisel olarak uygunluk ve Almanca dil bilgisi. Yani burada direkt dil bilgisi yazmış ama Almanca dil bilgisi. Şimdi kişisel uygunluk başlığı altına girersek de bu e, adli sicil kaydı. Ondan sonra burada başka önemli bir şey var mı?
Yani Good Standing diye bir belge daha var. E, bu diğerleri e, ben kendim bunlarla ilgilenmediğim için, yani bunlar Türkiye'den gelen herhangi bir kişinin de bunlarla ilgileneceğini düşünmüyorum. Ama bu adli sicil kaydı ve Good Standing belgesi ile ilgilenebilirsiniz. Adli sicil kaydı yüzde yüz, Good Standing belgesi de yüzde elli elli diyeyim. Yani e, şeye göre değişir bu. E, başvurduğunuz yere göre değişebilir. Şimdi denklik süreci basitçe böyle. Basitçe denklik süreci böyle dediğim gibi. Onun dışında e, onun dışında şimdi e, başa dönecek olursak Almancanızı öğrendiniz, denkliğinizi alıyorsunuz ve sonraki adım ne? Yani bunu aslında ben arkadaşlarıma şu şekilde öneriyorum. Denkliğe başlamadan önce bir iş bulmak. Ama e, denkliğe başladıktan sonra da bulabilirsiniz. E, tabii yüzde yüz emin olmanız lazım. Denkliğe başvuru yaptığınız yerde çalışacağınıza, yani o şehirde o veya o eyalette çalışacağına dair, çalışacağınıza dair yüzde yüz emin olmanız lazım. Yoksa işler biraz daha e, sıkıntıya sarabiliyor. Biraz daha ekstralara girebiliyorsunuz. Denkliği bir yerden bir yere taşımak gibi vesaire. Ve bunlar Alman bürokrasisinin e, bürokrasisinde gerçekten çok sıkıntılı şeyler. Bunlarla hiçbirinizin uğraşmasını istemem. Ee, ama yani yok, ben emin değilim. Ben e, orada çalış belki çalışamayabilirim. Yani Almanya'nın herhangi bir yeri de olabilir vesaire diye bir düşünceniz varsa öncelikle iş bulup daha sonrasında e, şey yapmanızı, denkliğinizi başlatmanızı tavsiye ederim. Peki denkliği ne zaman başlatmam gerekir? Denkliği yani ben şunu tavsiye ediyorum. B iki dil sertifikasını Türkiye'den alıp o şekilde gelmeyi kafaya koyun. Çünkü e, buraya geldikten sonra e, burada ekstra bir de yani B, B bir ile gelip burada ekstra bir de B iki dil sertifikası almakla uğraşmak gerçekten, yani hem onunla uğraşmak hem denkliği yapmakla uğraşmak gerçekten sizin için çok sıkıntılı olabilir. Ondan dolayı e, Türkiye'de B iki almayı kafanıza koy, koyarsanız denkliği B bir e, şeyi e, B bir e, kursunuzu bitirdikten sonra başlatmayı tavsiye ederim. E, yani kursun veya bitimine yakın e, denkliğinizi başlatabilirsiniz. Ortalama beş ay sürdüğünü, sürecin beş ay sürdüğünü hesap edecek olursak zaten B iki biraz uzun. E, o da ortalama dört ayda bitiyor. yüz seksen saat minimum almanız gerekiyor. E, Yani dört ayda biteceği için e, bit, yani B ikiniz bittikten hemen sonra, yani bir yani bir ay kadar sonra e, sonucunuz gelmiş olacaktır. Öyle olacağı için e, daha sonrasında hem e, B iki sınavına girmek için de vaktiniz olacak. Yani çünkü sınava girerken de TELC, Goethe, ÖSD neresi olursa olsun minimum bir ay önceden randevu almanız, yani bir sınav e, randevusu almanız gerekiyor. Ondan dolayı bu da biraz uzun süreceği için e, tam aslında işleriniz tıkırında işlemiş olacak olması gerekiyor bu şekilde. Eğer e, her şey eğer bir disiplininiz varsa ve her şeyi e, uygun bir şekilde ilerletiyorsanız ve bu süreçte de yani B iki bitirdikten e, sonra da gerçekten B iki seviyesinde olduğunuza sizin öncelikle inanmanız gerekiyor. E, daha sonrasında atıyorum e, Almancanız B bir seviyesinde, denkliğinizi başlattınız ve daha sonrasında şeyi aldınız, e, denklik sonucunuz geldi, e, B ikiyi de bitirdiniz, sınavınıza da girdiniz. Sertifika sonucu beklemeniz gerekiyor sonra. Sertifika sonucu beklemek de ortalama bir ay, iki ay kadar sürebiliyor. iki ay onu beklediniz. Peki bu şeyi beklerken, denklik yani sertifika sonucunu beklerken ne yapmanız gerekiyor? Sertifika sonucunu beklerken de vizeye başvuru yapabilirsiniz. E, tabii bu süreçte işvereniz de sizle sürekli iletişim halinde olacaktır. E, sizden yani minimum üç ayda bir e, sizlerle görüşecektir. E, yani ne şekilde ne yaptınız, nasıl ilerliyor vesaire bilgisi olacaktır. Ondan sonra şeyi de vize başvurusunu da yaptınız. Vize randevusu da ortalama dört beş ay sürebiliyor. Hatta belki çok daha fazla sürdüğü de olmuştur. Ben de ortalama randevunun gelmesi beş ay sürdü. Ondan dolayı o şekilde diyorum. Yani siz randevuyu beklerken e, sertifikanız gelmiş olacak. Yani atıyorum iki ay sonra sonuç geliyor. Sonuç gel yani Allah'a şükür sonuç gelirken en azından e, sertifikanızı da almış oluyorsunuz yani. E, çünkü yani bir ayda onu beklemek ekstra bir problem yaratabilirdi. E, sonuç sonucunuzun da iki ay içerisinde geldiğini hesap edelim. E, Randevu tarihinize ortalama üç ay kalıyor bu durumda. Ve randevunuza gideceksiniz. Bütün diğer evraklarınızı da tabii almanız gerekiyor. Diğer evraklarınızla beraber gideceksiniz. Randevunuzdan çıkacaksınız ve ortalama ne kadar bir süre içerisinde diyelim. Ee, yani denkliğinizi başlattığınız tarihten itibaren hesap edip etmemiz gerekirse ortalama yani altı ay yedi ay gibi bir süreç içerisinde e, buraya gelmiş olabilirsiniz. Peki randevunuza gittikten sonra ne kadar süreç içerisinde e, vizeniz gelebilir? O da ortalama bir ay sürebilir. Belki duruma göre daha fazla da sürebilir. Ama evrak eksiğiniz bir şeyiniz yoksa ortalama bir ay sürüyor diyebiliriz. Ee, tabii bu verdiğim rakamların vesaire hiçbirinin yüzde yüz o şekilde olacağını söyleyemem ama yani benim en mantıklı bulduğum yol bu şekilde. Peki başka bir alternatifi var mı bu yolun? Şöyle bir alternatifi daha var. Genelde bu şirketlerin de e, yapmış oldukları şey, yani en büyük avantajı aslında bir şirketin bu seksen bir A denilen bir şey var. Bir e, yasa var. Ve seksen bir A nedir? Hızlı istihdam yasası. Bu yasada misal iki ay içerisinde Almanya'ya gelebiliyorsunuz. iki ay içerisinde yani bütün evraklarınızı, yani detaylı bir şekilde değil ama neredeyse bütün evraklarınızı buraya gönderiyorsunuz. Buradaki belli başlı kurumlara gönderiyorsunuz. O kurumlar kendi aralarında işte birinin işi bittikten sonra başka kuruma, onun işi bittikten sonra başka kuruma, yani size ön onay veriyorlar. Yani tamam, bu adam hemşire ama ne kadar kalifiyeli olduğunuza bakmıyorlar. Sadece hemşire misiniz değil misiniz ona bakıyorlar. Buna baktıktan sonra ona ön onayınızı konsolosluğa gönderiyorlar. Konsolosluk da size kendisi sizle iletişime geçiyor. Sizin mail adresinize mail atıyor. Ee, daha sonrasında sizi randevunuza çağırıyor. Ee, pasaportunuzla beraber gidiyorsunuz ve vizenizi size, yani pasaportunuzu alıp vizenizi basıp sizle tekrardan iletişime geçiyorlar. Ee, daha doğrusu size kargoluyorlar şeyinizi, vizenizi ve o şekilde iki ay içerisinde gelebiliyorsunuz. Ama bunun eksileri ne? İşte buraya siz geldikten sonra denkliğiniz daha yeni başlamış oluyor ve iyi bir Almanca ile gelmezseniz o da sizi çok geriye atabiliyor vesaire vesaire. Ama bunların şeyleri yani evet iki ay e, hızlı bir zaman dilimi, çok hızlı.
Ama bunun kar ve zarar şeyini e, yapmak biraz size kalıyor açıkçası. Peki atıyorum seksen bir ay istemiyorsunuz. Yani e, yani isteseniz de belki işveren de, de yani her işveren bunu demez. Yani benim hızlı bir istihdama ihtiyacım var vesaire demez. Demeyebilir diyelim en azından. E, bu durumda e, ne yapmanız gerekiyor? Yani diğer yolu, benim bahsettiğim yolu tercih ettiniz diyelim. E, bu durumda önünüzde yine iki yol kalıyor. E, yirmi dokuz F ve otuz F. otuz F dediği şey sağlıkçı e, şey vizesi, sağlıkçı dil kursu vizesi. Yani nasıl oluyor bu? E, sağlıkçı dil kursu vizesiyle buraya geliyorsunuz. Yani atıyorum e, B bir ile geldiniz. Burada B ikiyi tamamlıyorsunuz. B ikiyi tamamladıktan sonra işe başlıyorsunuz. E, işe başladıktan sonra da işte denkliğinizi yapmaya başlayabiliyorsunuz vesaire. E, çok paradoks var bunun içerisinde. yirmi dokuz F nedir? yirmi dokuz F'de e, denklikte eksiği tamamlama vizesidir. Denklikte eksiği tamamlama vizesinin şeyi nedir peki? Yani B iki kesinlikle sunmanız gerekiyor konsolosluğa. B iki sunmadan hiçbir şekilde vize alamıyorsunuz. Buraya geldikten sonra yani yok dille vesaire, yani bu vize üzerinden gelirseniz e, dille uğraşamazsınız yani. Ee, yirmi dokuz F ile ben de gelmiştim. Yani yirmi dokuz F bana göre çok daha mantıklıdır diğerlerine nazaran. Peki atıyorum bunların hiçbirini, yani bunların hepsini bir kenara koyalım. Atıyorum tam denklik aldınız. Yani tam denklik almanız durumunda nasıl oluyor? Tam denklik almanız durumunda da yine değişebilir. Ee, söyle, yani resmi bir evraktan alıntı değil bu. Ben sadece kendi görüşümü söylüyorum. Tam denklik almanız durumunda da konsolosluk yine sizden yüzde yüz B iki sertifikası isteyecektir. B iki sertifikasını istemeden yine vize vereceğini düşünmüyorum. Çünkü e, bir de zaten bu şekilde işe tam denklikle işe başlamanız için de yine B iki sertifikasına ihtiyacınız olacak. Çünkü normalde yarı denklik, yani yarı denklikle bir hastanede, bir kurumda çalışabilmeniz için B iki dil sertifikasına ihtiyacınız yok. Aslında hiç dil sertifikanız olmadan da e, kurumda çalışabilirsiniz. Yeter ki işveren dilinizi yeterli görsün. E, ama hemşire olabilmeniz için veya ne bileyim herhangi başka bir hem, em, sağlık mesleği olabilmeniz için B iki dil sertifikasını sunmanız şart.
Yani denklikten önce, denkliği tamamlamadan önce çalışabiliyorsunuz ama denkliği tamamlama, e, tamamladıktan sonra o mesleği resmi olarak yapabilmeniz için dil sertifikası yüzde yüz şart. Ee, benim anlatmak istediğim şeyler aslında bu kadar değil. Çok fazla detayları var. Ee, ama e, hem benim aklıma da tek seferde gelmez bu tarz şeyler. Hem de e, sizler merak ettiğiniz şeyleri e, yorumlarda sorabilirsiniz. Yine sizlerden gelen sorulara yönelik e, videoların devamını yapacağım. O zaman e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.